Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ömürcan vs Roblox hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tamirciden kaçma oyunu oynayacağız. Evet, bir tamirciden kaçacağız ama önce size bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu sayede beni çok mutlu edersiniz. Haydi başlayalım. Gidelim. Nereden? Ha. Jeneratörü indireceğiz. Tamam, jeneratör indi. İçimden bir ses. Korkunç bir şey olacak diyor burada. Bismillah. Lan. Kim geliyor? Ciddiyim, kim geliyor? Eyvah. Allah bismillah. Yolu öğrenmem lazım. Çok konuştuğuma bakmayın arkadaşlar. Çok konuşamıyorum. Ya fazla ses çıkar diye fazla konuşamıyorum. Çıkış burada da yok. Ne yapacağız? Oğlum çıkış yok. Allah'a şükür çıkış vardı inşallah. Lan peşimi bırak. Ya oyunu bilmiyorum. Yeni girdim oyuna. Oğlum oynamayı bilmiyorum ben bu oyunu. Labirentlerde hiç iyi değilim. Hadi bakalım çözmeye çalışacağız. Ha bu arada ilk kanalıma gidip oradan abone olabilirsiniz. Aşağıdaki kanal linklerine giderek ulaşabilirsiniz.
Ya bir dakika arkadaşlar. F5'lere bakamıyoruz. Önlem almış. Yapımcı kardeşim. Bunları izleyeceğim ben artık. Yolu. Kapı kapalı. O sıra kapalı. Haydi. Oğlum kapı nerede? Kapı yok. Ciddi kapı yok arkadaşlar. Takipçiler kapı yok. Ya kapı yok. Ne yapacağız? Oğlum. Kapı yoksa ben nereye gidiyorum? Değil mi? Ya Rabbim. Ya bir şey bulacağım. Ya da bir şekilde kaçmam lazım. Allah. Heh.
Tamam, sıkıştırdık. O peşimizden gelene kadar biz de etrafına bakarız. <laughs> Allah'a şükür. Kapalı. Burası da kapalı. Yeter abi. Kapı kapı göstermeyin bana. Açık bir kapı var. Ulan. Başından beri havalandırma mı giriyorduk? Oğlum oradan ben görmemiştim havalandırmayı. Gözüme gözükseydi havalandırma. Eğer ki her oyunda lağıma girmek zorunda mıyım ben? Haydi bakalım, kapanına değmeyelim. Ben zannettim ki arkadaşlar orada kapı olacak bir yerde kapıdan çıkacağız. Aslında öyle değil. Aslında öyle değilmiş. Havalandırmadan gidecekmişiz yolumuza. Allah'ım ya. <laughs> Kaç atlayamamışız. Denedim ben. Atlayamıyoruz arkadaşlar. Moral edici size söylüyorum. Biliyorsunuz kaç gündür video çekmiyorum. Şurada 3 gün oldu video çekmedim. Ya da 2 gün oldu. Yok. Hatırlamıyorum kaç gün olduğunu ama böyle bir çekmedim. Çünkü neden? Canımı sıkmaya başlamıştı artık YouTube. Çünkü her ikide bir kasma, donma, video uygulaması yapıyordu. Ben de video uygulamasını değiştirdim. Öyle şu an hiçbir kasma donma yok. Dedim. Dedim mi? Allah. Götümüz kestirecek. Götümüz kesilecek arkadaş.
Düğmelere basacağız, tamam anladım.
Ne oldu? Ne?
Allah.
Ayşe de bana oğlumu göstermiyor. Ayşe, Müge Anlı'ya çıkacağım yakında.
Niye?
Ayşe oğlumu göstermiyor bana diye.
Ha.
Sen orada sıkış.
Paşa, paşa ayran anneciğim. İn aşağı.
Allah.
Niye çıkamam mı?
Allah.
Çıkamam dedin, çıkamazsın dedin değil mi?
He.
Ha.
Allah.
Çıkarım.
Benim şahitlerim var.
Nerede şahit? Onlara yalancı şahit. Parayla tutmuş.
İşte bile. İşte bile.
Ayşe kalıyor, Ayşe'yle şahit tutmuş.
Allah'tan çok.
<laughs>
Kapı açıldı. Tamam, kapı açıldı. Koş kapıya. Güzel. Oğlum bu kadar da lazer koymazsın yani. Yerle. Düğme. Düğmeye basacağız belli. Hop. An tüm lazerler kalktı. Bir dakika. <laughs> Kutuluğu alıyoruz, yukarı kaldırıyoruz. Bildiğin ortağı topluyoruz. Hop. Çıktık. Zamanlama yapmam lazım. <clears throat> Belli o derken uyuştu. Oturunca böyle çok uyuşuyor. Ha. Üstüne bekleyik. Karşıya direkt geçmem lazım. Üstüne bekleyik. Tamam. Allah.
Diyarbakır'dan akrabalarıma girdim ben.
Şey diyor, karıştırmayayım diye araya girdim yani şeyden.
Haydi bakalım gel. Gel kanka.
İnsanlar diyor, yüzüne diyor,
Dön bakayım.
oradan ceza verir diye. Tamam dedim diye. Şey, dünya kadar altın istediler diye. Bilmem ki altın falan istediler diye.
Ya Allah'ım ya Rabbim, lütfen geçeyim şurayı Allah'ım.
Öyle oğlanın bizi öldürecekler diye bir şey olmuş diye. Bizi de öldürecekler. Yapacaklar para toplayacak.
Şu düşmeleri yanmayı bayılmıyorum.
Şey dedi, ben geliyorum dedi.
Heh, geçtim Allah'a şükür. İnşallah o baştan doğmam. İnşallah, heh, tamam doğmadım.
Bu Leyla başladı diyor. Leyla hazır. Bir tane dedim çektiklerden geçtik Geldi geldi.
Tamam. Geçtim. Hızlıca başlıyoruz.
Akşam teyzem yatağından kalkmadı.
Bunu ne yapacağız? Ha, kolaymış.
Sola dönen bir şey yok da.
Allah!
O da dedi. Sabah
Hızlı. Sağ.
kahvemizi bir içtim.
Burada.
Yarım saat
Buran yukarı.
geçtim diye, geçmedim de ikiden içtim. Ondan sonra az bir şey dindi. Uyumuşum ondan sonra. Sağa dönüyorum ağrıyor, sola dönünce ağrıyor, yemeğe yetiyor.
Hah. Hızlıca çıkalım bu dükkandan.
Bu Talha'dan dolayı. Geceden
Haydi bakalım. Gelin lavlar. Gur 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 gur. Evet, gır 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 ediyorlar.
Doğru.
Gene gır gır ediyorlar lavlar.
Çocuklar alışkın ya biz gece
He.
diyorsun ya, sandığın içinde yatakta kaldılar
Nasıl ya?
Bunların hepsi
Evet, bu mavi şeyler çıkmadığı zaman.
yani şeyleri var.
Dur.
Ondan sonra
Hayır.
Bir
Playtime daha çıkmadan ve bu kadar popüler olmadan önce Poppy tanıtım videolarını terse çevirmiş ve şok edici bazı mesajlar almıştı. Aynı şekilde Mommy Long Legs ölürkenki konuşmalarını da terse çevirdiğimizde yine bizi şaşırtan kelimeler duymuştuk.
Haydi.
Hal böyle olunca bu tür gizemleri içerisinde barındıran birçok oyunda bu sesleri
Geçen mutfağa şey döküldü.
Haydi.
ters çevirme durumu çok popüler olmuş.
Çıktık mı?
Ve oyun severler acaba bir ipucu alabilir
Kim döküldü?
Sanırım çıktık.
miyiz diye bu tekniği çok sık kullanmaya başladılar.
Karpuz oldu.
Sizlerden gelen çok fazla yorum olunca oyunda bazı karakterlerin olduğu maketlerdeki sesleri ters
Suyu da döküldü ya. Aldım onu. Otobüste koydum.
Allah'ım.
çevirme ihtiyacı duydum. Açıkçası bir sonuç veya bir ipucu yakalarım düşüncesiyle değil de sizlerden gelen isteği kırmamak için tüm
Ondan sonra üzerine su döküldü.
Hop.
maketlerin seslerini terse çevirdim.
Döküldü şey
Terse çevirdikten
Hop.
sadece çay döküldü ama koltukta kaldığını düştü yere.
sonra duyduklarıma inanamadım. Sanırım siz haklıydınız. Bu maketleri terse çevirince
Hop.
Çay döküldü şuraya.
anlamlı mesajlar vardı. Ama benim duyduğum şeyler anlamlı mesaj mıydı bilmiyorum.
Ve bitti oyun.
Bana daha çok yardım çığlığı gibi geldi.
Adam bunları yıkarken, onda bunu yıkarken göz göze gelmişler.
Oyuncağa çevrilen insanların yardım çığlığı.
Ben de yıkarken.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve
Bu tür Poppy